Ebru gelebilirsin.
When she moves, girl, I want more. Keep it going, girl. Like I gotta know, girl, you got me saying, little bad girl, little
Bir abiye gece elbisesi seçmişsin.
Evet. Hı hı.
Hemen fiyatını alalım.
400 lira.
400 lira çantan.
Çantam 80 lira.
Bir gösterelim. Ayakkabını görelim.
Ayakkabım 170 lira.
Yorum alalım.
Çok yakışmış aslında saksı mavisi, parlament mavisi. İkisini ayrı ayrı çok beğendim ama o çanta eleştiri alır bu elbiseyle diye düşünüyorum. Ama ikisini ayrı ayrı çok beğendim. Çantasına bayıldım.
Ama ayrı ayrı. Ayrı ayrı. Aksesuar var mı Ebru?
Var.
Wanna see it move like a movie on flight. She got it how I want it, and I want it all night, night. Look at her go.
Gösterelim. Bir detay alalım onlardan ki. Tamamdır. Şöyle alayım seni, yürüyüşüne geçeceğiz.
Now put your lighters up, Bed-Stuy, put your lighters up. New York, put your lighters up. DC, keep putting your lighters up. Philadelphia, put your
Gayet güzel yürüdün Ebru'cum. Beraber gidebiliriz öne.
Now put your lighters up, Bed-Stuy, put your lighters up.
Ayna senin elinde.
Buradan bütün sevdiklerime selam gönderiyorum. Başka bir şey yok. Bu kadar. <laughs> Kısa ve öz.
İnşallah güzel bir podyum geçirirsin. Seni alkışlarımızla podyuma uğurluyoruz.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Chi-Town, keep putting them lighters up. No matter where you're from, put your lighters up. Now let me give you a walkthrough, show you what the